Maruslu'nun adını taşıyan bu özel yerleşkeye hepiniz hoş geldiniz. <laughs> İzmir'de İzmir Baba olarak anılan Sancan Maruslu şehrimize ve toplumumuza yaptığı sessiz katkıyla hatırlanmaktadır. Bir simgesi olarak burada bulunuyor. Onun İzmir Baba olarak anılması tesadüf değildir çünkü. O... Ben İzmirliliği'yle övünüyorum. İzmirlilik benim için en büyük paye. İzmir'i sevmek için en büyük paye. Hepinizi sevdiğiniz saygıyla selamlıyorum. Mesela bir, Atatürk Ormanı, onun en büyük eserlerinden bir tanesidir. Yine yarım kalmış bir hayali bir sancar abinin. En büyük arzularından bir tanesi, bu ormanın tepesine bir tane Atatürk Anıtı yaptık. Ama İzmir'in değil, Türkiye'nin en büyük anıtını yaptık. Uçak altındayken İzmir'e, Zakir abinin hayali ilk o heykel görürsün, O atomik heykeli görürsün. Bir proje yarışması yapılıyor. Bu proje yarışmasını da Mimar Ziyahettin Bilgin kazanıyor. Projesi de hazır. Ama gelin görün dernekte para yok. Yani derneğin gücünü aşıyor bu Atlıyor, Süleyman Demirel gidiyor. Süleyman Demirel o zaman Cumhurbaşkanı. Örtülü direkt bana yeniden bir destek verebilecek durumda. Ve Sayın Cumhurbaşkanı diyor, bizim böyle böyle bir hayalimiz var. Destek olur musunuz? buraya bir Atatürk anıtı, bir zafer anıtı yapabilir miyiz? O zaman da Süleyman Bey, Nur içinde yasın ikinci dönemini hazırlıyor. Kafasında ikinci dönem <laughs> Ama yasa geçmiyor. İkinci bir beş yılda uzatma süresine izin verilmiyor yasa gereği, anayasa gereği. Bunun üzerine Süleyman Bey göre gayrı diyor. Bütün bu bilmiş sözler de ortada kalıyor. Bu bir Sancar abinin yarım kalmış hayalidir. İnşallah bir gün birisi bunu duyar. Bu söylediğini duyar. Kulağına gider. Ve bir kitabında yazıyor kitabımı i̇şte okur, o hayali öğrenir ve şu projeyi hayata geçirir. Sancar Bey genç yaşından beri sivil topluma yani sporla birlikte sivil toplum felsefesine inanan demokrasiye inanan az önce Uğur Bey'in söylediği gibi Atatürk kırmızı çizgisine sahip Atatürk milliyetçisi ama şehir milliyetçisi aynı zamanda. Ee, mükemmel bir insandı. O olimpiyat ruhunun bu şehirdeki en başarılı temsilcilerinden biriydi. Hatta en başarısıydı. <laughs> Karşını yakalayın <Sessizlik> beni Çok sevdim telefon gelince gittim. Birinci topu sahaya Ama biz buradayız Evet tamam. Teşekkürler. <laughs>